Dostlar, herkese selam. Mayıs ayı geldi, arka arkaya kampanya haberleri geliyor. Yani bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi 0 kilometre otomobil satışlarında Nisan ayında bir düşüş yaşanması. Ayrıca Eylül ayından itibaren artan satışlarla birlikte piyasanın doyduğu, yani 0 kilometre otomobil satın alacak insan sayısının azaldığı düşünülüyor. Bununla beraber engelli raporuyla ÖTV muaf olarak araç satın alacaklar da büyük ihtimal otomobillerine kavuştu ve artık uzun bir süre otomobil yenilemeyecekler. Bu nedenle 0 kilometre otomobil pazarında çok uzun bir aranın ardından enteresan günler yaşıyoruz. Hiç kampanya yapmayan markalar bile kampanya haberleri açıklamaya başladı. Mesela Volkswagen Türkiye bile kampanya yaptı. Polo, Taigo, yenilenen T-Cross modellerinde kampanya yaptıklarını internet sitelerinden açıkladı. Ama bugün bahsedeceğim asıl konu yerli üretim araçlardan bir tanesi olan Renault Clio ile ilgili. Biliyorsunuz bu otomobili uzun bir süre kullandım. Yani benim hani genel olarak beğenimi kazandı. Hani satın alınmasını da tavsiye edeceğim araçlardan bir tanesi oldu. Renault Türkiye yönetimi Mayıs ayı geldiğinde bu modelin Equilibre donanım paketli 1 litre 90 beygirlik seçeneğin fiyatını 869.900 TL'ye indirmiş durumda. Yani şöyle söyleyeyim, 869.900 TL'ye. Arkadaşlar sakın bu fiyatları normalleştirdiğimi falan düşünmeyin. Hani günümüz şartlarına göre bahsettiğimiz için 869.900 lira, yani 870.000 lira bana hani günün şartlarına göre oldukça iyi bir fiyat olarak görünüyor. 2024 model Clio Equilibre 1.0 TC 90 HP otomobilin sınırlı sayıda fiyatını 869.900 TL'ye indirmiş durumdalar. Bu arabanın fiyatına baktığım zaman liste fiyatının 973.000 TL olduğunu görüyorum. Yani 100.000 liradan fazla bir indirim yapmışlar. Mayıs ayında 0 kilometre otomobil bakıyorsanız iyi seçeneklerden bir tanesi Renault Türkiye Mayıs ayına hızlı başlayan markalardan bir tanesi oldu. Bunun yanında son dönemlerde en çok konuştuğumuz şeylerden bir tanesi olan hibrit araçlarda da Renault Gene indirim yapan markalardan bir tanesi. Söz konusu olan model yine Clio. Clio E-Tech Full Hybrid 165.000 TL'ye varan indirim fırsatıyla Mayıs ayında satışa sunuluyor. Yani hibrit bakıyorsanız bu modelde de 165.000 TL indirim yaptık diyorlar. Bunları ben hani bir yerlerden uydurmuyorum. Yani Renault Türkiye'nin internet sitesinden okuduğum haberlerden küçük hatchback sınıfında yer alan Renault Clio hem hibrit hem de 1 litre 90 beygirlik seçeneğiyle Mayıs ayına indirimle başladı. Uzun zamandır bu tip şeyleri duymuyordum. Yani son derece tüketici açısından iyi olan gelişmeler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.